Değerli dostlar merhaba. Bir süredir yol sohbeti videosu yapamıyordum. Bugün tekrar sizinleyim uzun bir aradan sonra. Yol sohbeti diyoruz ya, yol o kadar anlamlı ki. Hepimizin hayatı bir yolculuk. Hepimiz de bu anlamda yolcularız. Yolcuların, hem de hikayelerini bilmediğimiz yolcuların bizimle beraber rastlantılar sonucu gibi görünen aynı yolu paylaştığı bazı deneyimlerimiz oluyor. Bir kısım insanlar bize çok uzun süre eşlik ederken bir kısmı kısa süreler eşlik ediyorlar. Ne uzun süre bizimle olanlar çok daha e, derin izler bırakıyor, ne de kısa süre olanlar daha az derin izler bırakıyor. Bunun zamanla pek ilgisi olmayabilir. Kısacık seyahat arkadaşlığı bile bizde belki kalıcı izlere sebep olabilir. Dışa yansımayan, içimizde izler bırakan deneyim hatıraları. Öyle ya da böyle. Yolculuk arkadaşlarımız kıymetli. İyi ya da kötü yok. Hepsinin bizi şekillendirdiğini, hepsinin bizi eğittiğini düşünüyorum. Tamam, deneyim sırasında belki de olaya verdiğimiz tepki biraz sert olabiliyor. Biraz oturup dinginleşip düşündüğümüzde fazla kişiselleştirdiğimizi anlayabiliyoruz. Birine, bir olaya, gördüğümüz bir tepkiye olması gerekenden fazla belki de anlam yüklüyoruz bazen. O yüzden yol arkadaşlarına saygı duymak, yolculuğa güvenmek, yargılamadan, yorumlamadan, yolculuktan olabildiğince ders almak, eğitimimize, eğitimimize katkı sağlamak adına tarafsızca anlamaya niyet etmek çok önemli diye düşünüyorum. Hayat iyisiyle kötüsüyle bir yolculuk. Bazen yollar daralıyor. Bazen ters yöne farkına varmadan girmiş olabiliyoruz. Bazı yollar tıkalı oluyor, yol çalışmaları oluyor. Planlamadığımız şekilde sağa sola bakıyoruz, acaba bu tıkanıklıktan nasıl kurtuluruz diyoruz. Bazen öyle bir yere geliyoruz ki arabalar sıkışmış, insanlar öfkeli, planlanmamış bir bekleme, belki de bundan kaynaklı gecikmeler hepimizi geriyor. Ne yapalım? Elimizde olmayan bazı şeyler var.
O yüzden ustam ben bu tür dertleri anlattığımda hep gülümserdi. Dönüştürebiliyor, değiştirebiliyorsan müdahale et, değiştir. Üslubunu bozma, zamanında yerinde yap. Sadece senin için doğru ya da senin için evet her şey çözülmüş gibi göründüğü bazı durumlarda senin tercih ettiğin çözümün başkalarına nasıl dokunacağını da ama göz önünde bulundur. Bencillikten uzaklaş diyordu. Belki bu çok anlamlı olabilir. Aklımızda kalsın. Sevgiyle kalın.
Thank you.